Evet. Buradayım. Memur bey, lütfen bu adamı tutuklayın. Abi, bu adam babamıza saldırdı ve cezasını çekmeli. Hapislerde çürümek zorunda.
Evet Barkat. Sen hiç merak etme.
Hadi götürün onu.
Benim o ikisiyle hiçbir bağım yok. Ama seninle var. Biz akrabayız. Neden bana bunları yapıyorsun ki? Tatlım, ben senin amcanım. Ben babanın abisiyim.
Babam o gün seni evinden de kalbinden de kovdu. O kahrolası suçu işlediğin gün. Sakın unutma. Ben sadece babamın kızı değil, Osman dayımın da geliniyim. Ailem için bu kadar tehlikeli olan bir adamın adalete hesap verip hak ettiği cezayı çekmesini isterim. Memur bey, lütfen onu götürün.
Götürün.
Abi, hadi gidelim artık. Buraya bir daha hiç gelmeyeceğim. Gidelim.
Barkat, hala soruma yanıt vermedin. Burada ne arıyordun?
Evet Barkat. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bile bile sen bunu...
Abi, ben babama dua etmek için camiye gidiyordum. Bu adamın babama saldırmış olması beni çok öfkelendirdi. Bu yüzden de kendimi kontrol edemedim. Ve buraya da onu uyarmak için geldim. Fuat abime engel olmayı başardım. Gelecek sefer polisle geleceğimi söyledim. O arada da siz buraya geldiniz işte. Abi, gidelim buradan hadi.
Durun.
Nedir o Aaliya?
Bu babanın resmi vasiyeti. Barkat, bu belgeyi neden buraya getirdin?
Yenge, onu buraya ben getirmedim. Aslında camiye götürüyordum. Allah'ın evine. Ona babamın beni ne kadar çok sevdiğini göstermek için servetinden en büyük payı bana bıraktığını gösterecektim. Kimse babama kötülük etmesin diye orada Allah'a dua edecektim abi. Ben babamı çok seviyorum abi. Ve başının derde girmesini kesinlikle istemiyorum. Abi, artık burada kalmak istemiyorum. Lütfen gidelim artık. Beni camiye bırakın.